TÜRK HALKLARI. TÜRK HALKLARI Tatarca Türkî Halıklar, Özbekçe Türkî Halklar. Avrasya'da geniş bir coğrafyaya dağınık olarak yaşayan ve Türk dilleri ailesine mensup çeşitli dil ve lehçeleri konuşan halk grubudur. Bazı tarihsel ve kültürel ortaklıklara sahiptirler. Türk dilleri Altay dilleri ailesinin bir alt kolunu oluşturur. Türk halklarının büyük bir çoğunluğu onuncu yüzyıldan itibaren İslam dinini kabul etmiştir. Ancak Gagavuzlar, Çuvaşlar ve Sahalar gibi Hristiyanlığın Ortodoks koluna mensup olan Altaylar gibi geleneksel çok tanrılı dinlerini sürdüren Türk toplulukları da mevcuttur. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Türk kavimlerinin ortaklıklarını vurgulayan siyasi ve kültürel düşüncenin adı Türkçülüktür. Türk halklarının dilleri, kültürleri ve tarihi ile meşgul olan bilim dalının adı ise Türkolojidir. Türk halklarının dağılımı, coğrafi dağılım, günümüzde Türk halklarının toplam nüfusu iki yüz elli milyon kadardır. Türkiye Türkleri bu toplamın yarıya yakın bir bölümünü oluştururlar. Türk dillerini ikinci dil olarak konuşanların sayısı otuz ila elli milyon arasında tahmin edilmektedir. Sovyetler Birliği'ne dahil olan cumhuriyetlerin bağımsızlıklarını kazanmasıyla birlikte Türk dillerini egemen ve resmi dil olarak kabul eden devletlerin sayısı altıya çıkmıştır. Bu ülkeler Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'dır. Türkiye tarafından bağımsız bir ülke olarak tanınan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dili de Türkçedir. Yukarıdaki ülkelerden başka Rusya, İran, Çin, Tacikistan ve Afganistan'da Türk dilleri konuşan azınlıklar önemli bir sayı tutarlar. Osmanlı Devleti'nin yayılma alanında bulunan Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya ve Irak'ta Türkçe konuşan azınlıklar bulunur. Ayrıca modern dönemdeki işçi göçleri sonucunda Almanya, Hollanda, Fransa ve İsveç gibi Avrupa ülkelerinde önemli Türk toplulukları oluşmuştur. Aşağıda çeşitli Türk dillerini ana dili olarak konuşan toplulukların yerleşim alanları ve yaklaşık nüfusları gösterilmiştir. Dil, ülke, nüfus tahmini. Dil, Türkçe. Türkiye resmi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti resmi, Kıbrıs Rum kesimi resmi, Almanya, Bulgaristan, Makedonya, Irak, Yunanistan nüfus tahmini seksen iki milyon. Azerice, İran, Azerbaycan resmi otuz sekiz milyon. Özbekçe, Özbekistan resmi, Tacikistan, Afganistan yirmi üç milyon. Kazakça, Kazakistan resmi, Rusya on iki milyon. Uygurca, Sincan Uygur Özerk Bölgesi, Çin sekiz onda beş milyon. Türkmence, Türkmenistan resmi, İran altı onda beş milyon. Tatarca, Tataristan, Rusya dört onda beş milyon. Kırgızca, Kırgızistan resmi üç onda bir milyon. Başkırca, Başkırdistan, Rusya bir onda dokuz milyon. Çuvaşça, Çuvaşistan, Rusya bir onda sekiz milyon. Sahaca, Yakutça, Yakutistan, Rusya dört yüz elli bin. Karaçay, Karaçay Çerkez Cumhuriyeti Rusya dört yüz bin. Balkarça, Karaçay Çerkez Cumhuriyeti Rusya dört yüz bin. Kumukça, Dağıstan, Rusya üç yüz seksen bin, Tuvince, Tuva, Rusya iki yüz bin, Gagauzca, Gagavuzya, Moldova iki yüz bin, Altayca, Altay Cumhuriyeti, Rusya yetmiş bin, Nogayca, Rusya altmış bin, Türk dilleri toplam yüz seksen üç milyon altmış bin. Diğer Türk ülkeleri ve Türk halkları yukarıda anılan bağımsız devletler dışında Rusya Federasyonu'na ait olan bazı özerk cumhuriyetlerde Türk dilleri resmi dil veya resmi dillerden biri konumundadır. Altay, Başkurdistan, Çuvaşistan, Dağıstan, Hakas, Karaçay, Balkar, Tataristan, Tuva, Taymir ve Saha, bunların her birinin bayrağı, parlamentosu, yasaları ve kendi resmi dilleri vardır. Çin'de Sincan Özerk Bölgesi, Moldova'da Gagavuzların yaşadığı Gagavuz yeri, Ukrayna'da ise Kırım bölgesi özerk statüye sahiptir. Rusya Federasyonu içinde şu kentlerde Türk toplulukları yoğun olarak bulunur. Astrahan, Samara, Barnaul, Stavropol, Orenburg, Tobol, Irkutsk, Novosibirsk. İran'da Tebriz, Erdebil, Urmiye, Zengan ve Hemedan bölgeleri, Kuzey Irak'ta Kerkük, Gürcistan'da Akhalzikhe, Ahıska, Çin'de Kansu bölgesi, Yunanistan'da Batı Trakya, Afganistan'da Mezar-ı Şerif çevresi, Romanya'da Dobruca'nın batısında Kobro Nehri çevresi, Bulgaristan'ın Rodop ve Deli Orman bölgeleri yerleşik Türk halklarının yoğun olarak yaşadığı bölgelerdir. Türkçe konuşmayan başka Türkler de vardır. Bunlardan en önemlileri şu halklardır. Hindistan ve Pakistan'da yaşayan Mevatiler Hint, Racastan dilini konuşurlar. Hindu dinine inanırlar. Orta Asya Türk kökenlidirler. Sayıları beş milyon kadardır. Afganistan'da yaşayan Gızdailer Paştu, Afgan dili konuşan kabilelerin en büyüğüdür. onuncu yüzyılda bu ülkeye göç eden Kalaş Türklerinin soyundan gelirler. Sayıları Afganistan'da dokuz milyon, Pakistan'da iki ila dört milyon kadardır. Romanya ve Macaristan'da yaşayan Sizekel, Seykey, Cısanko, Çanko halkları da on üçüncü yüzyılda bu ülkeye yerleşen Kuman Türklerinin soyundan gelirler. Macarca konuşurlar. Seykey grubunun sayısı dokuz yüz kırk beş bin, Çanko grubunun altmış ila yetmiş bin kadardır. Macaristan'da bunlar dışında kendisinin Kuman soyundan geldiğini bilen başka Macarlar da vardır. Kuzeydoğu Kafkasya'daki Dağıstan'da yaşayan Avarlar aynı adı taşıyan Türk boyundan inerler. Bugün konuştukları dil bir Kafkas dilidir. Sayıları iki bin ikide yedi yüz elli sekiz binde.